Ali, başladık mı? Evet, başladık.
Evet, başladık.
Herkese hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Ee, Ali'nin elinde tuttuğu kitaplardan iki paket var. Ee, onları bugün hediye edeceğiz inşallah. İki ay önce zannederim, epey de oldu. Ee, bu kanal üzerinden yine e, Diyanet tefsirini sizlere hediye edeceğimizi söylemiştim. Ee, bunu durduralım. Ee, artık vakit geldi. Ee, elimizde tefsirlerimiz hazır. Bir kez daha teşekkür edelim Bursa'daki arkadaşıma bu tefsirleri e, hediye vermek istediği için ve size ulaştıracağı için. E, umarım okursunuz. Umarım size ulaşmasa da, yani size çıkmasa da okursunuz. E, biz dağıtmak için hazırız. Peki nasıl yapacağız bunu? Online çekiliş siteleri var. Oradan yapmak istiyoruz. Hemen ekrana yansıtalım. Ee, ekranı şuraya yansıtalım. Burada bakalım. Evet, ekran paylaşımı. Ee, Chrome sekmesinden şurayı paylaşalım. Online çekiliş yap diye bir site var. Ee, bu siteyi görüyorsunuz. Şurada çekiliş yap sitesi. Biz bir tane örnek çekiliş yapacağız. Ee, hayvan isimleri yazdık. Yapıştır diyelim buraya. Ee, burada pek çok hayvan ismi var gördüğünüz gibi. Ee, buraya çekilişte iki kişi kazansın dedik. Ee, pardon. Çekiliş ismi yazalım. Hayvan yazalım buraya. Ee, kazanacak kişi sayısı iki. Yedek kişi iki. Ee, biz de çekilişimizde iki kişi kazanacak. İki kişi de yedek olacak. Ee, bir tek katılım hakkı olacak maalesef. Kazananları belirle dediğim zaman iki kazanan, iki de yedek belirleyecek. Şurayı gördünüz mü? Listeyi buraya aldım. Ee, buradaki listeden iki kişiyi, iki hayvanı belirleyecek. Örnek çekiliş yapıyoruz. Nasıl olduğunu anlayın diye. Ee, sonuçlar bakın. Kazanan talihliler birinci sırada fil, ikinci sırada köpek, yedek talihliler arslan ve kaplan. Ee, bu kadar basit. Biz sadece e, isimleri buraya yapıştırıyoruz ve yapıştırdıktan hemen sonra da e, çekilişi yap dediğimizde, şartları belirlediğimizde sonuçlar önümüze çıkıyor. E, şimdi şu bizde neler var elimizde isimler olarak onu söyleyeyim. E, videoya yorum yapan herkesin ismini ben aldım. Bir dosyada hazır halde bekliyor. O dosyayı da hemen göstermek istiyorum. E, o dosya Excel dosyası olarak önümüzde duruyor. Daha doğrusu e, Excel dosyası değil, Google'ın dosyası. E, onu da size hemen aktarayım.
Yere bırak.
E, gösterelim isimleri, eksik var mı yok mu bilsinler. E,
Yere bırakayım mı?
olur, yere bırakabilirsin. Evet, isimler burada. Hemen şöyle yapalım.
Şöyle gördüğünüz gibi Kur'an Yolu Tefsir Çekilişi bir Kasım iki bin yirmi iki. En son katılan isimler de vardı. En son katılan isimleri de ben buraya ilave ettim. Ee, zannederim en son Nermin isimli bir e, izleyicimiz katılmıştı. Burada görebilirsiniz sırayla. A C'den başlıyor birinci sırada ve aşağıya doğru devam ediyor. Muhakkak e, siz de katılmışsanız orada kendi isminizi göreceksinizdir. Aşağıya kadar gidelim. Kaç kişi katılmış hem onu da görürüz. Ee, bakalım şöyle sonuna kadar. seksen küsur katılımcı oldu. Ve ben bunları isim sırasına göre dizdim. İsim sırasına göre diziyor olmam herhangi bir şeyi değiştirmiyor. seksen dört katılımcı var. seksen dört katılımcıyı şimdi kopyalayalım.
Nermin yok.
Çekiliş var. Ee, bakayım.
En son ha doğru.
Şurada işte. Nerede?
İsim sırası.
Ee, devam edelim. En başa kadar alalım. Sesimiz bu arada geliyor mu? Bir sorun var mı seste? Seste sorun var mı? Yorumlardan alabilirim seste sorun olup olmadığını. Ee, görüntü evet çok net olmayabilir.
Hocam bulanık görüntü net deyince.
Şöyle biraz bakayım. Aslında şey, e, YouTube ayarlarınızdan biraz netleştirebilirsiniz. Çünkü bende görüntü net olarak yansıyor. Ee, YouTube kalite ayarından yedi yüz yirmiye getirin ya da dört yüz yirmiye, o zaman görüntü netleşir.
Ses var, seste sorun yok diyorlar.
Tamam, seste de sorun yok. Ee, tamam. Ee, şimdi artık işlemimize geçelim. Ee, işlemi yapacağımız ekran e, diğer ekrandı. Ee, durduralım şöyle. Ee, çekiliş yap sitesi. Şimdi o siteyi paylaşalım sizinle ve ben isimleri oraya aktaracağım. Chrome sekmesinden orayı bulalım. Çekiliş yap. Online çekiliş yap sitesine geçiyorum. Site burası. Ee, isimleri tek tek hepsini yapıştıracağım. İsimleri yapıştır dedim. En başından tekrar görün istiyorum. Ee, isimleri. A C'den başlıyor. A'dan Z'ye gidiyor. Ee, şöyle bakalım. Tek tek yürüteyim ben. Video bittikten sonra durdurup bakabilirsiniz de herhangi bir sorun var mı diye. Ee, devam edelim. seksen dört katılımcımızın isminin burada olduğunu görüyorum. Çünkü tekrar tekrar e, teşekkürler Ahmet Kocaman, Fatma Demir, Mustafa Etemetak, Mustafa Telli, bütün katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. Burada geçiyorum tek tek, isimleri görüyorsunuz. Evet, seksen dört isim burada yer al. dört yüz seksen p yetiyor evet görüntü netliği için. E, yapmamız gereken tefsir, tefsir çekilişi yazalım. Bir de çekilişin ismini yazalım. Tefsir çekilişi. Um, Tefsir çekilişi yazalım. Kazanacak kişi sayısı iki, yedek kişi sayısı iki. Ee, sadece bir katılım hakkı olsun dedi. Ee, evet, artık vakit geldi. Kaç dakika oldu başlayalı? altı dakika olmuş. Çok da fazla bekletmeyelim, öyle değil mi Ali?
Evet.
Sen yapmak ister misin?
Olur.
Geç fareyi. Evet.
Basıyoruz.
Dur. Bismillah diyelim, başlayalım. Evet, kazananları belirle dedi ve kazanan talihliler. Ee, Mehmet Akçay birinci sıradaki, ikinci sırada Esat Yüksel kazanmış. Ee, yedek talihlilere baktığımızda Selçuk Yaşa ve Fehmi Özer. Ee, bu isimler ne yapacaklar? Hemen onu söyleyeyim size. Ee, bu isimler e, yorumlardan bana ulaşsınlar ya da e, e-mail adresimden de ulaşabilirler. Kanalın hakkında bölümünde var. Yorumlardan ben tek tek kendilerine belirteceğim ama bana ulaşın lütfen. E, ben adreslerinizi alacağım, hemen kargo ile göndereceğim. E, yurt dışına göndermediğimi söylemiştim. Yurt dışında yaşayanlar yurt içinde bir adres verecekler. Ben de o adrese göndereceğim. Hayırlı olsun inşallah. Mehmet Akçay, Esat Yüksel kazanan talihliler. Yedek talihliler Selçuk Yaşa ve Fehmi Özer. E, katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, inşallah e, bir başka çekilişte yine sizinle birlikte oluruz. Yine çekilişler devam edecek. E, meal hediye edeceğim inşallah. Bu e, Marmara e, İlahiyat Fakültesi Vakfı'nın iki ciltlik mealinden var. Ondan da hediye edeceğim. Siz kanalı takip etmeye devam edin. Üzülmeyin size çıkmadı diye. İnternette e, Kur'an Yolu Tefsiri'nin sitesi var. Online olarak oradan da okuyabilirsiniz. Çıkmayanlar için söylüyorum. E, umarım tefsiri takip eder ve Kur'an'dan haberdar bir ömür yaşarsınız. E, teşekkür ediyorum katıldınız. E, umut bağladınız, belki olmadı. Olsun. İnşallah okumak için size bir fırsat olmuş, size bir uyarı, bir hatırlatma olmuş olur. Bu da. E, kat-, şimdi katılanlara da çok teşekkür ediyorum. E, ve evet, görüşmek temennisiyle. Hoşça kal Ali. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.